14. günden günaydın. Takipte kalın. Venedik'i keşfetmeye gidiyoruz. Evet, böyle bir yerde kalıyoruz. Geceliği 50 euro veriyoruz buraya. 2 gece konakladık burada. İstanbul'dan çıktığımızdan beri 14. günümüzdeyiz arkadaşlar. Dün öğlen gelmiştik buraya. Dün akşamüstü biz bir ön çalışma yaptık. Adaya gittik. Neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Bu sırada da Venedik'in merkez tarafı olan, yani yaşantının olmuş olduğu taraftan doğru gideceğiz. Burada da biraz gözlemleme şansınız olsun etrafı. Ben pek beğenmedim. Ya dağınık bir şehir. Neyin nerede olduğu, neyin karşınıza çıkacağı hiç belli değil. Sadece Venedik adası güzel. Anladığım kadarıyla. Çok fazla araştırma şansımız olmadı yoğun tempodan dolayı. Kavşaklar inanılmaz büyük. Böyle 3 şeritli kavşak mı olur ya? Burada duruyorsunuz. Gelen arabalara bakıyorsunuz. Müsaitse çıkıyorsunuz. Biz de şimdi çıkıyoruz bununla beraber bakalım. Çıktık. Bu kavşaktan değil. Venezia 10 kilometre diyor. İkinci kavşaktan sağ sinyalimizi verelim. Devam edelim. Akşam pizza yedik. Ben canını seveyim, gözünü seveyim Türkiye'de yapılan pizzaların. Bize pizzalar gelene kadar inanılmaz derecede evrimleşmiş demek ki. Damak tadımıza göre oturmuş. İtalya'ya gelmişken İtalyano yiyelim dedik. Ama ortasında böyle bir krem peyniri gibi tatsız tuzsuz ekşi zeytin ve kuru domatesli bir şey geldi. Bilenler, sevenler vardır. Benim damak tadıma uymadı. Bir de İtalya bundan önceki Euro bölgelerine göre biraz daha pahalı geldi bana. Küçük suyu 1 euro, yani 44 liradan alıyoruz. Devam ediyoruz. Takipte kalın. Bugün 19 Mayıs. Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Kızımızın gösterisi vardı bugün. Folklor oynadı. Buradan Ceylin'ime çok selamlar olsun. İzleyemedik. Videolarını bekliyoruz sabırsızlıkla. Hava da 25 derece. Güzel bir hava. Avrupa'ya göre şahane bir hava. Venezia. Venedik'in çok enteresan bir özelliği var. Milattan önce 500'lü yıllarda karadan kaçan bazı insanlar, artık nedenini bilinmiyor, bataklıklarda yaşamaya başlamışlar. Şöyle küçük küçük, bakın şurada ada var. Venedik'in bulunduğu bölge böyle küçük küçük bataklıklardan Ağaçlıklardan oluşuyormuş. Burada bir uygarlık kurmuşlar. Uzun yıllar burada kendi cumhuriyetleri üzerine yaşamışlar. Tamamen suyun üzerinde, bataklığın üzerinde kurulmuş olan bir bölge Venedik. Geziye başlayalım. Daha detaylı bilgiler de gelecek. Hadi bakalım. Takipte kalın. Yaklaşıyoruz. Bakın bataklıktan kastım şu. Görüyorsunuz değil mi? İlk hali böyleymiş. Venedik'i gezmek için en iyi mevsim Nisan, Mayıs, Eylül, Ekim ayları söyleniyor. Çünkü yaz aylarında sıcaklıkların artmasıyla beraber inanılmaz bir koku oluyormuş Venedik'te. Biz dün hiç böyle bir koku almadık. Bugün de alacağımızı zannetmiyorum. Bu da size bir bilgi olarak köşede kalsın. Bakın bu şekilde metroyla da gelebiliyorsunuz, otobüsle de gelebiliyorsunuz. Ulaşım meydanı. Buradan otobüsler, tramvaylar falan kalkıyor. Araçlar buraya kadar geliyor. Bundan sonrasında ilerleyemiyorlar. Çünkü tamamen köprülerle ve sandallarla ulaşım sağlanıyor burada. Sadece yaya gezebiliyorsunuz. Şurada bir otopark görmüştüm. Motorumuzu otoparka bırakalım. Venedik'i keşfetmeye başlayalım. Motosiklete bile 12,5 euro alıyorlar arkadaşlar. Bu Venedik batmış batmış. Batacakmış zaten. Biz öyle duyduk. Karşınızda Venedik. Motorumuzu karşıda bir otoparka bıraktık. Şimdi başlıyoruz. Bu meşhur köprülerinden bir tanesi. Turistler geçiyorlar karşıya. Venedik'te halihazırda 50 bin kişi yaşamaya devam ediyormuş. Normal gündelik hayatlarını sürdürüyorlar bu bölgede. Ama son yıllarda inanılmaz derecede turistik bir bölge olduğundan kaynaklı sıkıntılar baş göstermeye başlamış. Temizlik, kalabalık gibi bazı sıkıntılar. Geçtiğimiz yıllarda da çok büyük bir sel felaketi yaşamış. Şimdi bununla ilgili İtalyan hükümeti ciddi seli kesecek şekilde kapaklarla ilgili bir çalışma yapıyormuş. Tekrar yaşanmaması için. Ama rutubet içerisinde bir şehir. Her yer su. Bu üzerinde yürüdüğümüz gibi 400'den fazla köprü varmış. Sokakları birbirine bağlayan. Trafik yok. Bisiklet dahi girmiyor şehrin içerisine. Sadece şöyle basık tekneler ve insanlar. Gördüğünüz gibi bir yerdeyiz. Pembeli abla New York'tan gelmiş gibi bir hali var. Amerikalı herhalde. Vallahi güvenlik görevlileri geçiyor.
Önemli birisi herhalde şu anda Venedik'te. Bakın burası da durak. Buradan binip Venedik'in içerisinde dolmuş hattı bu. Buradan biniyorsunuz. Bu tarz bir şey. Burada insanlarla muhatap olmak, benzini kendiniz aldığınız gibi kredi kartıyla ödemenizi de buradan kendiniz yapıyorsunuz. Bunlar da hızlı taksi. Bunlar genellikle Venedik'in içerisinde kanallarda kalanların, hostellerde kalanları buraya kadar getiriyorlar ücret karşılığında. Şehre geldiğinizde ilk göreceğiniz eser San Simeone Piccolo. Burası kiliseymiş. Ben sanki bu kiliseyi eski paraların üzerinde de anımsıyorum. Bakın feribot geliyor. Burası ana kanalı. Ana kanalın üzerindeki en büyük ulaşım aracı da bu. Feribote. Burası da tren istasyonu. Tren istasyonundan çıktığınız zaman ilk karşınıza bu yapı geliyor. Sonra buradan feribota da binebilirsiniz. Taksiye de binebilirsiniz. Bizim gibi tabanvayda devam edebilirsiniz. Gelen turistler çantalarıyla beraber gelmişler. Biz buraya 7-8 kilometre mesafedeyiz. 400 köprüden bir tanesi. Burayı Beyazıt'tan Eminönü'ne iniş gibi hissettim bir anda.